Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a link nasıl atılır diye bir video çekeceğim. Arkadaşlar en kolay şekilde anlatmaya çalışacağım size. Kolay şekilde. Şimdi mesela YouTube'a giriyoruz, tamam mı? Buradan mesela kardeşininkini açacaksın. Mesela bir tane girelim. Rastgele. Mesela kardeşimin şeyi geldim. Kardeşimin kanalına. Buradan gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. 3 tane nokta var sağ üstte. Ona basıyorsunuz. Paylaş diyorsunuz. Bağlantıyı kopyala diyor. Ama arkadaşlar bu yoksa olmuyor. Bağlantıyı kopyala lazım. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Sonra mesela bir tane videosunuzda link atacaksınız. Atamadınız. Şöyle bir şey de var. Hemen kanalınıza giriyorsunuz. Sizin ana ekran böyleyse bazılarında böyle değil. Sadece videolara gözüküyor. Ana sayfa, videoda oynatma listesi falan. Buradan videolara basıyoruz. Ben de öyle. Mesela Dream Soccer diye bir video çektim. Ona girelim. Tamam. Aşağı indim. Gördüğünüz gibi kardeşimin kanalı yazıyor. Bu nasıl yapılıyor diye. Hemen bir tane şeyim yapalım mesela. Şöyle düzenleyelim. Geliyorsunuz, düzenle diyorsunuz. Tamam mı? Aşağı iniyorsunuz. Buraya geldim mesela. İndim böyle. Kardeşimin kanalı yazdım. O kopyalarınız arkadaşlar şuraya gidiyor. Şurada pano olacak arkadaşlar. Panoya bastığınızda ben şu Halil nereye yanlışlıkla şey yaptım. Yanda mesela hangisini kopyaladıysanız o. Buna basıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Evet. Şimdi mesela kendi kanallarına buradan kardeşimin kanalına gideceğim. Şunu durduralım. Gelsin. İnternette kötü çekiyor biraz ama. Tamam. Bu da eski introm arkadaşlar. Bu introyu bıraktım, yanlışlıkla sildim. Aşağı iniyoruz. Altta kardeşimin kanalı yazıyor gördüğünüz gibi. Bastım ona. Gördüğünüz gibi kardeşimin kanalına geri geliyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup konuşamıyorum. Kardeşimin kanalına abone olup beğen ya kardeşimin kanalı ve benim kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.